Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu sevindirici bir haber paylaştı İstanbullularla ve hatta bütün Türkiye ile. Neye sevindik biz? Kaçak bir binanın yıkılmasına, İstanbul Boğazı'nın kenarında Üsküdar'daki kaçak bir binanın yıkılmasına sevindik. İyi de kaçak bir binanın yıkılmasına biz neden bu kadar seviniyoruz? Çünkü o kaçak bina oraya devletten gizli bir şekilde devletin bütün kurumlarını atlatıp yasaları, kanunları... Hayır öyle değil. Bayağı birilerinin kol kanat germesiyle oraya yapılmış, A K P'li bir ismin tamamen kaçak bir şekilde inşa ettiği, yıllardır oradan çok büyük rantlar elde edilen, hani kaçak derken haberi olanlar var, izin verenler var, göz yumanlar var. Onun oraya kaçak bir şekilde yapıldığını bilenler var ama sorun etmiyorlar, sorun çıkarmıyorlar. Neden? Çünkü hep beraber kazanıyorlar. Sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi o kaçak binayı yıkmak istedi. Mahkeme kararıyla yıkmak istedi. Mahkeme kararına rağmen yıktırmadılar, hatırlıyorsanız. Polis yığdılar. Polis yığdılar sevgili izleyenler. Bakın kaçak bir bina var. Mahkeme kararıyla tescillenmiş. Tarihi bir yapının hemen yanında, İstanbul Boğazı'nın dibinde, harika bir yerde ama bina yapılmayacak bir yerde. Kaçak bir bina var, kaçak bir yapı var ve oradan milyarlar kazanıyor birileri. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi elindeki mahkeme kararıyla yıkmaya gittiğinde karşısında Türk polisini görüyor. İnanılır gibi değil, değil mi? Ve nihayet o engel de aşıldı ve kaçak bina yıkıldı. Yani yirmi bir yılın sonunda Türkiye'yi getirdikleri nokta burası. Açık bir şekilde kanunu çiğniyorlar. Sonra o kanunu çiğneyen şahıslar kanun görevlileri tarafından korunuyor. Suçlular polisler tarafından korunuyor. Polise böyle bir emir veriyor kaymakam, gidin orayı koruyun diyor. Polis kimi koruyor ya? Polis neyi koruyor? Türkiye'nin on dört Mayıs'tan sonra düzeltmesi gereken çok önemli konulardan birisi de medya. Basın özgürlüğü, ifade hürriyeti. Ha bu arada medyanın büyük bir kısmı çok özgür sevgili izleyenler. Çok özgürler, çok rahatlar. Mesela T R T çok rahat. Ülkenin ana muhalefet partisi liderinin, ülkenin cumhurbaşkanı adayları arasındaki en güçlü ismin hiçbir açıklamasını yayınlamıyorlar. Hiçbir konuşmasını yayınlamıyorlar. Üstelik Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki bırakın sözlerimize yer vermeyi, paramızla ilan vermek istiyoruz, almıyorlar diyor. Bakar mısınız T R T ne kadar özgür, T R T ne kadar bağımsız. Mesela Erdoğan'a seçim kazandırabilmek için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kaybetmemek için Abdullah Öcalan'ın kardeşini çıkarıyorlar. Bak çok özgürler. Ne kadar özgür, ne kadar bağımsız, ne kadar cesur bir televizyon kanalı değil mi? Kırmızı bültenle aranan birisini çıkarıyorlar. Neden? Tabii ki habercilik anlayışları gereği. Sonra APO'dan gelen mektubu T R T'de okutturuyorlar canlı yayınlarda filan. Bak bu kadar özgür, bu kadar bağımsız, bu kadar cesur ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun reklamlarını, ilanlarını bile yayınlamıyorlar.
Yani şu anda Türkiye'nin bütün kurumlarının ne hale düştüğünü hepimiz çok iyi biliyoruz. T R T'sinden Anadolu Ajansı'na kadar, Merkez Bankası'ndan TÜİK'ine kadar, yargı mercilerinden valiliklere kadar. Düşünün sevgili izleyenler, valiler A K P ilçe başkanı, A K P il başkanı gibi tweetler atıyorlar, paylaşımlar yapıyorlar. Bu insanlar vali, bu insanlar memur. Resmen parti valisine dönüşmüş durumdalar. Değiştirilmesi gereken, düzeltilmesi gereken ne kadar çok şey var. Dünkü videoda bir kez daha bahsetmiştim. Hepimizi öfkelendiren, hepimizi kızdıran, hepimizi çok üzen bir durum vardı. Yusuf Kerim annesine hala kavuşamamıştı. Ve dün gece geç saatlerde Yusuf Kerim'in annesinin tahliye edildiği haberini aldık. Çok şükür. Buna da şükür. altı yaşında bir çocuk aylardır annesiz bir şekilde kıvranıyor hastanelerde. E diğer taraftan annesinin ne durumda olduğunu düşünün, babasının ne durumda olduğunu düşünün. Meclisten yasa bile geçti ve nihayet bir ay kadar sonra cesur Cumhuriyet savcıları kararlarını verdiler. Masum bir kadını serbest bırakma ve çocuğunun tedavi sürecinde yanında olma konusunda görevlerini yaptılar. Evet, bravo, çok cesurlar gerçekten. Şimdi hepimizin temennisi, ümidi şu: Yusuf Kerim'den iyi haberler almak istiyoruz. Güzel haberler almak istiyoruz. Yusuf Kerim'in yeniden sağlığına kavuştuğu, o gülümseyen pozlarını verdiği fotoğrafları görmeyi istiyoruz. Hem annesine hem babasına hem Yusuf Kerim'e sabır diliyoruz, güç diliyoruz. Onların şahsında haksızlık yaşayan, hukuksuzluk yaşayan, zor durumda olan bütün masum çocuklara, bütün masum insanlara sabır, güç ve umut diliyoruz. Yusuf Kerim geç de olsa annesine kavuştu. Annesi geç de olsa Yusuf'una kavuştu. Darısı ülkemizin başına. Biz de güzel günler görelim. Son günlerde sosyal medyada yeni bir Sedat Peker furyası başladı. Ama bu kez karşımızdaki isim Sedat Peker değil, Muhammed Yakut isimli birçoğumuzun daha evvel ismini hiç duymadığı Diyarbakırlı bir iş adamı, tırnak içinde söylüyorum. Yani çünkü kendisini çok iyi bilmiyoruz, tanımıyoruz ama çok sansasyonel şeyler paylaşıyor. Çok büyük iddialar paylaşıyor. Bu iddiaların birçoğunu henüz delillendirmedi. Bunlar iddia ama bazıları hakkında deliller de ortaya koymaya başladı. Ve bu tabii ki gündeme geliyor. İnsanlar bundan bahsediyorlar. Sosyal medyada çok paylaşılıyor. Yeni bir fenomenimiz oldu. Ve Muhammed Yakut'un bu iddialarını gazeteci Serdar Akinan da gündeme taşıdı. Hatta onunla kendi YouTube kanalında canlı yayın yaptı. Orada da birçok iddia ortaya atıldı. Bunların içinde belki de en önemlisi, insanların en çok dikkatini çeken konu on beş Temmuz'a dair iddialardı. on beş Temmuz'un tiyatro, hatta piyes olduğunu iddia ediyorlar. Buna dair de deliller ortaya koyuyorlardı ki Serdar Akinan bugün sabaha karşı gözaltına alındı sevgili izleyenler. Evet, bakın başka bir sürü iddia var. Başka bir sürü yenilir yutulur cinsten değil. Ahlaksızlık, yolsuzluk, hukuksuzluk, uyuşturucusu, fuhuşu, aklınıza ne geliyorsa bütün pislikler var. Ama on beş Temmuz'dan bahsettikleri an birileri bundan rahatsız oldular ve Serdar Akinan gözaltına alındı.
Şu an hala gözaltında, tutuklanacak mı, serbest mi kalacak bilmiyoruz. Türkiye'de birileri on beş Temmuz'un konuşulmasını istemiyor. Çünkü on beş Temmuz birilerinin çok işine yaradı. Sadece Erdoğan için değil, daha başkaları için de Allah'ın lütfu anlamına geliyor on beş Temmuz. Ama hepimiz biliyoruz ki on beş Temmuz'da birçok kör nokta var, birçok karanlık nokta var, birçok sahte hikaye var, birçok sahte kahraman var ve suçlu olmadığı halde suçlu ilan edilen, darbeci olmadığı halde darbeci ilan edilenler var. Yani gerçekler gerçekten ortaya çıksa kahraman zannettiklerimiz hain, hain zannettiklerimiz kahramana dönüşebilir. Bilmiyorum biz yaşarken on beş Temmuz'da neler olduğunu tam olarak öğrenebilecek miyiz? Bakalım buradan memleket için hayırlı bir sonuç ortaya çıkacak mı? Hep beraber göreceğiz. Ama ben takip mesafesini koruma taraftarıyım. Önce bir bakalım, bir duralım. Başkalarının başka hesapları olabilir. Birileri güç mücadelesine tutuşmuş olabilir. Dertleri memleketin iyiliği falan değil. Sadece birbirleriyle güç mücadelesi yapmak olduğu için böyle ortalığa bir şeyler salıyorlar. Olabilirler sevgili izleyenler. O yüzden ben biraz ihtiyatlı yaklaşma taraftarıyım. Ne olur ne olmaz. Ekrem İmamoğlu bugün AK Parti'nin bir milletvekili adayının profilini açıkladı sevgili izleyenler. Tabii ki hanımefendi C V'sinde bunları yazmayacak. O C V'sinde Amerika'da eğitim aldı, şurada yabancı dil öğrendi, böyle kariyeri var falan diye anlatacak. Peki o güya Amerika'da aldığı eğitimi nasıl almış? Babasının parasıyla mı almış? Ya da Amerika'daki bir üniversite onu yüzde yüz burslu mu almış? Hayır, öyle bir şey yok sevgili izleyenler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden A K P döneminde burs adı altında iki yüz bin dolar para alıyor bu hanımefendi, Rabia İlhan hanımefendi ve iki bin yedide güya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işe girmiş gibi görünüyor. Çünkü bu bursu alabilmesi için İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanı olması gerekiyor. Hemen hallediyorlar. Okus pokus bir anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanı oluyor iki bin yedide. iki yüz bin dolar bursunu alıyor. Burs, güya burs. Sonra gidiyor yurt dışında eğitim alıyor. Tabii canım, memleket için, ülke için faydalı işler yapıyor. Öyle biliyoruz ama iki bin yediden itibaren bir gün bile işe gelmemiş, İstanbul'da yaşamamış. Şimdi de Adalet ve Kalkınma Partisi'nden İstanbul Milletvekili adayı olmuş. İşte bu parlak kariyere oy verecek insanlar. Erdoğan'dan muhalefete, bunlar L G B T'cidir, bunlardan L G B T'lere karşı bir ses duydunuz mu? Çünkü bunlarda aile kutsiyeti diye bir şey yoktur diyor. Aile kutsiyeti sevgili izleyenler. Aile kutsiyeti ne kadar önemli bir ifade değil mi? Aile kutsiyeti deyince, Erdoğan deyince aklımıza neler geliyor? Oğluyla, biricik evladı Bilal'le bir gün içinde milyonlarca doları sıfırlamak için yaptıkları ses kayıtları geliyor akla. Damadının çevirdiği dolaplar geliyor. Yedikleri haramlar, yolsuzluklar geliyor değil mi? Aile kutsiyeti. Onlar için aile böyle güzel, böyle değerli, böyle anlamlı.
Ve ben tahmin ediyorum L G B T bireyler dahi Erdoğan ve Erdoğan'ın şürekası kadar L G B T'den bahsetmiyorlardır. Ki bilinçaltlarında ne var, bastırılmış duygular mı var, ne oluyor bilmiyoruz bu kadar çok bahsettiklerine göre. Süleyman Soylu'su bir yandan, Cübbeli Ahmet'i öbür yandan Erdoğan'ı, ne oluyor? Hayırdır yani size? Her gün kendilerini bir yokluyorlar, birbirlerini yokluyorlar. Süleyman sende bugün var mı bir şey? Yok aman ha. Cübbeli Ahmet hocam senin durum nasıl? İyidir, sıkıntı yok. Reis iyi. Bunlar sürekli birbirlerinin delikanlılıklarını falan yokluyorlar böyle, tamam mı? Herhangi bir mail var mı diye. Herhalde böyle bir durum var, bilmiyorum. Sürekli tedirgin bir şekilde bundan bahsediyorlar. Hepimize eşcinsel yapacaklar falan diye böyle garip bir tedirginlikleri var. Sonra da Erdoğan bu lafları söyledikten hemen sonra tabii ki iftar sofrasında baş köşede Bülent Ersoy'u ağırlıyor. İşte çünkü tutarlı bir lider olmak bunu gerektirir. Erdoğan olmak bunu gerektirir, değil mi? Mustafa Varank, Kızılay Başkanı'nın görevde olması beni rahatsız ediyor demiş. Çok üzülüyorum bunlara sevgili izleyenler. Kızılay'a haksızlık yapıldığını düşünüyorlar. Çadır satmanın çok yanlış bir şey olduğunu düşünüyorlar. Ama kanunlara, kurallara harfiyen uyan insanlar oldukları için, Kızılay'da ayrı bir kurum olduğu için, bağımsız bir kurum olduğu için hiç istemedikleri halde, gönülleri el vermediği halde Kerem Kınık'a dokunamıyorlar. Kerem Kınık'ın Kızılay'a yakışmadığını düşünüyorlar. Kızılay'ın itibarını zedelediğini düşünüyorlar. Ama kanunlar, hukuk karşısında bunların boynu kıldan ince olduğu için dokunamıyorlar sevgili izleyenler. Evet. Bakın bir örneği daha var. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Kızılay Başkanı kurumun itibarına zarar veriyorsa orada durmamalı demiş. Bakın kurumun itibarına zarar vermek denince tabii ki Mustafa Şentop bu konuda her zaman konuşması gereken, konuşmayı hak eden bir isim kendisi, değil mi? Gitmiş, üniversite kurmuş, parasıyla millete hukuk diploması dağıtan adam kurumun itibarı diyor. Meclisin itibarını kaç paralık ettiniz? Devletin itibarını kaç paralık ettiniz? Eğer itibardan bahsedeceksek, kurumların itibarına zarar vermekten bahsedeceksek Mustafa Şentop'muş, Mustafa Varank'mış, oradan ta gidin saraya kadar Cumhurbaşkanı sıfatını taşıyan Erdoğan itibar mı bıraktılar memlekette? Bir Amerikan başkanı ülkenin Cumhurbaşkanına aptallık yapma, sersemlik yapma dedi. Hesap sorabildiniz mi? Putin askerlerinizi katletti Suriye'de. İki gün sonra gittiniz Putin'in kapısında ayakta beklediniz. İtibarmış. Alın size itibar. Yedi sülalenize yeter böyle itibar, değil mi? Tayyip Erdoğan damadı Selçuk Bayraktar'la ilgili yapılan yorumlara televizyon programlarını hedef göstererek yanıt verdi. Bak damadına sahip çıkıyor. Damadına sahip çıkıyor. Diyor ki insan evladını seçemiyor ama damadını seçebilir diyor. Ya işte damatlık müessesesinin onurunu kurtaran insan ya. Evet, bir insan damadına ancak böyle sahip çıkabilir. Ne kadar imansız, kitapsız, komünist varsa televizyonda bunları konuşturuyorlar diyor. Tabii ki bu konuşmayı çok uygun bir ortamda iftar sofrasında yapıyor, mübarek bir zat olduğu için kendisi. Damadını koruyor.
Bakın Selçuk Bayraktar çok kapasiteli bir insandır, çok zeki bir insandır, alanında uzmandır filan. Bilemeyiz yani, öyledir. Ama Erdoğan'ın damadı olmasaydı bu imkanlar kendisine sunulacak mıydı? Selçuk Bayraktar'la aynı kapasiteye sahip, aynı yeteneklere sahip herhangi bir genç, herhangi bir damat, memleketin herhangi bir damadı bu imkanlara sahip olabilecek miydi? Bu ihaleleri alabilecek miydi? Şimdi diğer damat konusunda, Selçuk'un bacanağı Berat konusunda Erdoğan'ın biraz boynu bükük. O, o konuda yüzü pek gülmedi. Hiç olmazsa diyor o damattan kısmetimiz yokmuş. Belki bu damattan bir şeyler olur diye. Şimdi bu damada sahip çıkmaya çalışıyor. Evet işte kayınbaba dediğim böyle olur ya. Ulan ne kayınbabalar var be, değil mi? Erdoğan ekonomi hakkında konuşmuş ve Ali Babacan'ın ekonomiden zerre kadar anlamadığını söylemiş ve Ali Babacan'dan da Bebecan diye bahsetmiş. Tam bir tipik Erdoğan yaklaşımı. Yıllarca bakanlık yaptırdığı, başbakan yardımcılığı yaptırdığı, memleketin hazinesini teslim ettiği, Avrupa Birliği'nden sorumlu bakanlığı teslim ettiği bir adama bebecan diyerek hakaret etmeye çalışıyor. Madem bu adam ekonomiden anlamıyordu, e o zaman sen de adamdan anlamıyorsun, sen de insandan anlamıyorsun. Niye teslim ettin ülkenin ekonomisini? Ya da ikinci bir ihtimal, Ali Babacan gerçekten ekonomiden anlıyordu ama sen sırf seninle yollarını ayırdı diye onu hain ilan edecek kadar, onun soyadıyla dalga geçecek kadar düşük bir insansın, zavallı bir insansın. Çünkü iki ihtimal var, başka bir ihtimal gelmiyor benim aklıma. Ali Babacan ekonomiden anlıyor mu anlamıyor mu? Size soruyorum sevgili izleyenler. Peki Erdoğan? Neyse, kendinizi riske atmayın. on dört Mayıs'tan sonra Erdoğan hakkında daha rahat konuşabiliriz diye düşünüyorum. Evet, dünyanın en büyük ekonomisti Erdoğan'ın son günlerinde Türkiye'de ekonomi ne durumda? Türkiye'de ekonomi tamamen rayından çıktı sevgili izleyenler. Sırf doları, euroyu daha düşük gösterebilmek için, sırf insanları kandırabilmek için memleketin yüz milyarlarca lirasını yok ettiler. Kur korumalı mevduat falan deyip memleketin varını yoğunu götürdüler, faize yatırdılar. Evet, faize en büyük düşman Erdoğan ama faize en büyük para yatıran da yine kendisi. Ülkemizin bütçesi faize gidiyor sevgili izleyenler. Bununla kalmadılar. Merkez Bankası'nın döviz rezervini yok ettiler. Damadıyla beraber Merkez Bankası'nı tamamen boşalttılar. Ve şimdi şöyle de sıkıntılı, şöyle de acayip bir durum var. Biliyorsunuz döviz konusunda sabit bir kur var. Biz biliyoruz ki işte dolar yirmi lira on dört kuruş dediğimizde bu bütün Türkiye'de yirmi lira on dört kuruş anlamına geliyor ve öyle oluyor. Güya öyle oluyor, öyle olması gerekiyor. Ama artık mümkün değil sevgili izleyenler. Bankalar doları on dokuz nokta dört liradan satarken kapalı çarşıda fiyatlar yirmi virgül üçü geçmiş. İnsanlar doları bankalarda değil kapalı çarşıda bozduruyorlar. Neden? Çünkü ekonomiyi mahvettiniz. Çünkü ekonomiyi damadıyla, bacanağıyla, görümcesiyle, eniştesiyle, eltisiyle, baldızıyla filan yönetince ortaya bu çıkıyor. Uzmanlara göre kuru artık sabit tutmak mümkün değil. Çünkü Merkez Bankası'nın müdahale olanakları tükendi. Bir yerde bir yangın var. Yangını kontrol altında tutmanız gerekiyor. Ama yangın tüplerini boşaltmışlar. Ama tankerlerde su kalmamış. Üstelik yangın söndürme uçakları da yok.
Çünkü saraya uçak almışlar yangın söndürme uçağı alacaklarına. Şu an Merkez Bankası'nın durumu, şu an ekonominin durumu bir orman yangınından farksız sevgili izleyenler. Evet, her anlamda dibi gördüler, memlekete dibi gösterdiler. Ve Cumhur İttifakı'nın en taze üyesi D S P lideri Aksakal önce bir dinden imandan bahsetmeye çalıştı. Kafirler, küffarlar falan filan yapamadı. Çünkü bilmiyor, dini jargonu filan bilmiyor. Demiş ki zaten Cumhur İttifakı'nın içinde yeterince dini sömüren var, yeterince milliyetçiliği sömüren var, Hizbullahçısı, şusu busu hepsi var. Demiş ben de başka bir damardan gideyim. O da şu damarı seçmiş. Deniz Gezmiş bugün olsaydı Erdoğan'a oy verirdi. Onlar da Amerikan karşıtıydı demiş. Madem demiş Cumhur İttifakı'nın içine girdik, bizim de bir şeyi sömürmemiz lazım. Biz neyi sömürebiliriz, biz neyi istismar edebiliriz diye düşünmüş, taşınmış ve Deniz Gezmiş'i sömürmeye karar vermiş sevgili izleyenler. O da yaşasaymış Erdoğan'a oy verirmiş ya da yaşasaydı Erdoğan onu da vatan haini ilan ederdi, Silivri'ye atardı. Hangi ihtimal size daha yakın geliyor? Önder Aksakal önümüzdeki günlerde Che Guevara ile ilgili de ilginç iddialar ortaya atabilir. Fidel Castro'dan filan bahsedebilir. Eğer yaşasaydı diyebilir. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Videoyu ta buraya kadar izlediyseniz, kanala abone değilseniz abone olmanızı, videoları beğenmenizi şayet beğeniyorsanız, yorum yazmanızı ve hatta mümkünse paylaşmanızı rica etsem herhalde sizden çok fazla bir şey istemiş olmam diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın bugünden daha güzel bir gün olsun ve yarın yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.